Herkese merhaba. Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün bulaşık makinesi temizliği yapıyoruz. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, sepetimi çıkartıyorum. Özellikle bu filtre kısmı video çekeceğim için bayağıdır temizlemiyorum. Bakın bu kısımlar bayağı yemek artıkları. Bunları çıkartıp e, lavaboda güzelce yıkayacağım. İsterseniz bu pervaneleri de çıkartıp bu küçük delikleri e, tıkanıyor. Onları da çıkartıp temizleyebilirsiniz. Filtremizi yıkayalım. Daha sonra devam edelim. Evet, şöyle lavaboda yıkadım ama siz yıkamak zorunda değilsiniz. Ee, yapacağımız bu uygulamadan sonra takıp o şekilde de gayet temiz oluyor. Şimdi bakın şu e, kenarlarda özellikle yağ lekeleri, bu lastik kısımlarında dış kısmı olduğu için makine yıkamıyor. Şöyle karbonatım var. Biraz beyaz sirke ve yine bir yarım limonla şöyle her tarafını, çünkü makinede yıkanmıyor, bu kenarlarını güzelce limonla şu kısımları temizliyorum. Bu lastik kısımlarına doğru. Evet, her tarafını şöyle. Ve kalan karbonatımızı şöyle boşaltıyorum. Şöyle kalanını da her tarafına Bir paketi döktüm. Şöyle bir çay bardağı kadar yine her tarafına gelecek şekilde. Evet, şimdi filtremi takıyorum. Dediğim gibi siz çıkarmak zorunda değilsiniz. Yani yıkamak zorunda değilsiniz ayrı. Ben daha hijyenik olsun diye, öyle içim rahat ettiği için diyeyim daha doğrusu. Evet, işlemimiz bu kadar. Bu kalan limonlarımızı da atmıyoruz. Sepete şöyle bir tanesini, yarım olanı döktüm, koydum. Ve bu şekilde bir saatlik altmış beş derecede yıkayıp sonra devam edelim. Evet, makinamız bitti. Şöyle sepetimizi çıkartalım. Işıl ışıl, tertemiz olmuş. Evet. Şöyle de bir bez yardımı ile hemen açtığım için iz kalmasın. Şöyle bir bezle siliyorum. Vallahi ışıl ışıl oldu. Tertemiz, misler gibi. Evet, umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz beğeni, yorum yapıp abone olmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.